Kızlarpınarı Mahallesi'nde apart otelde saat 19.30 sıralarında yangın başladı. Çatıda bulunan çamaşırhane bölümünde çıkan yangın kısa sürede tüm çatıyı kapladı. Otelde bulunan yerli turistler tahliye edilirken alevlerden çıkan siyah duman gökyüzünü kapladı. İhbar üzerine olay yerine itfaiye, polis ve sağlık ekipleri yönlendirildi. Antalya Büyükşehir Belediyesi itfaiye ekiplerinin bir saatlik çalışması sonucu güçlükle kontrol altına alınabilen yangında yaralanan olmadı.
Bir anda sokağa insanlar fırlamaya başladı. Herkes koşuşturmaya başladı. Yangın var diye. Çok hızlı bir şekilde yükseldi alevler. Arka tarafa doğru gitti. Klimaların gazları patladı, korkuttu ama itfaiyemiz çok hızlı bir şekilde müdahale etti. Çok şükür herhangi bir yaralanmamız falan yok. Sağlıklı bir şekilde söndürüldü, kurtulduk.